Günaydın Emre. Daha ilk kahvemi içmedim bile. Neden kod tabanımızı yeniden yazıyoruz? Çalışmıyor mu?
Çalışıyor gibi. Ama çok dağınık. Her yerde tekrar eden kodlar, anlaşılması zor fonksiyonlar. Mükemmel bir kod tabanımız olmalı. Temiz, modüler, test edilebilir.
Mükemmel mi? Emre, yazılım dünyasında mükemmel diye bir şey yoktur. Sadece işe yarayan ve daha az sorun çıkaran vardır.
Ama eğer en baştan başlarsak bütün hatalardan arınmış, kusursuz bir sistem inşa edebiliriz.
Emre, sen hiç sıfırdan kusursuz bir şey inşa eden bir yazılımcı gördün mü? Ben görmedim. Genellikle sıfırdan başlarsın ve sonunda yine bir sürü hatayla boğuşursun. Sadece hataların kaynağı farklı olur.
Ama bu sefer farklı olacak. Bütün modern tasarım prensiplerini uygulayacağız, en iyi pratikleri takip edeceğiz.
Dinle Emre, bu proje zaten sıkı bir zaman çizelgesine sahip. Bütün kodu yeniden yazmaya kalkarsak ne zaman teslim ederiz sence? Birkaç yıl sonra mı? O zamana kadar teknoloji bile değişmiş olur.
Ama uzun vadede çok daha verimli oluruz. Daha az bakım maliyeti, daha kolay yeni özellik ekleme. Ya.
Teoride evet. Ama pratikte o mükemmel kodu yazarken de bir sürü hata yapacağız. Ve o hataları ayıklamak da zaman alacak. Sonuçta yine bir sürü kusurlu kodumuz olacak. Sadece bu sefer daha yeni kusurlar olacak.
Yani diyorsun ki mevcut karmaşık yapıyla yaşamaya devam mı edelim?
Demiyorum. Elbette iyileştirmeler yapmalıyız. Tekrar eden kodları temizleyebiliriz, karmaşık fonksiyonları bölebiliriz, test kapsamını artırabiliriz. Ama bütün binayı yıkıp yeniden yapmak yerine temelleri sağlamlaştırmaya odaklanmalıyız.
Ama o zaman içimde hep bir ukde kalacak. O mükemmel kodu asla yazamayacak mıyım?
Belki bir sonraki projede daha küçük ve daha az kritik bir projede mükemmel kod hayalini kovalayabilirsin. Ama bu proje için yeterince iyi, en iyi seçeneğimiz. Unutma, mükemmel çoğu zaman yapılamazın düşmanıdır. Şimdi gel bakalım hangi kısımlarda iyileştirmeler yapabileceğimize birlikte bakalım. Mükemmel olmasa da daha iyi bir kod tabanımız olabilir.